Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni videomuza karşınızdayız. Size artık kendi odamdan bir video çekmeye karar verdim. O yüzden çekiyoruz. Çok merak edilen bir konu üzerinden konuşacağız. Kesimsiz lamineler. Bu bir mit mi? Bu bir efsane mi? Olabilitesi var mı bunun? Bunu detaylandıracağım birazdan. Dış sesli Murat Han var. Nasılsın Murat?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim.
Bugün renkli mi renkli aslında bakınca başlığa çok iştah kabartan bir konu. Çünkü hocam dişlerini yaptırmak isteyen hastaların en büyük korkularından biri dişi kestirmek.
Evet.
Sonuçta bir diş kaybı oluyor. Onun için
Diş kaybı demeyelim de dişin artık o fonksiyonu protezsiz, kaplamasız kullanılamıyor oluyor.
evet, onun için bu videonun büyük ilgi göreceğini düşünüyorum. Videoya başlamadan bir abone hatırlatması yapalım mı hocam?
Hadi bakalım. Yapalım. <laughs> Arkadaşlar lütfen bizim videolarımıza abone olun. Videolarımıza like atın, yorum atın. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi yorum atabilirsiniz. Ben hepsini okuyorum. Müsait oldukça cevaplıyorum. Hadi başlayalım. Sor sorunu.
Hocam kesimsiz lamine derken tam olarak neyi kastediyoruz?
Şimdi ben önceki videomda şurada gösterelim. Lamine veneri anlattım. Nedir, ne değildir. Lamine veneri hemen şimdi kısaca söyleyeyim size. Emax porseleninden yapılan yaprak porselen diye de geçebilen çok ince yapılı bir porselen türüdür. Dişlerin teker teker üstüne yapıştırılarak, sadece ön yüzüne yapıştırılarak uygulanır. Bu tedavinin ismine biz lamine vener tedavisi diyoruz. Hollywood Smile'da da kullanılan bir tekniktir aynı zamanda. Şimdi burada biz kesimsiz lamineyi konuşacak olursak, kesimsiz lamine, ben önceki videomda şöyle söylemiştim. Dişlerden 0,3-0,5 mm kadar almamız lazım lamineleri uygulayabilmek adına. Ama prepless lamineler, kesimsiz lamineler nedir? Hiç kesmeden yapılabileceğimiz laminelerdir bunlar. Yani hiç dişe dokunmuyoruz. Hastamız geliyor, hastamızdan fotoğraflar alıyoruz, hastanın düşüncelerini dinliyoruz. Sonra uygunsa, uygunsa çok önemli, kesimsiz lamine uygulayabiliyoruz hastamıza. Ve kesimsiz lamine için işte dediğim gibi fotoğraftan sonra ölçü alınıyor. Ölçüden sonra bir iki provası var. Ondan sonra da bitiriyoruz. Kısaca hızlandırılmış tedavi bu.
Hocam uygunsa kısmını açalım istiyorum biraz. Kimler kesimsiz lamine için uygun hastalar? Herhalde en önemli soru da bu.
Evet, kimler kesimsiz lamine için uygundur? Şimdi kesimsiz lamine uygulayabilmek için mutlaka dişlerin araları ayrık olması önemlidir. Çünkü laminenin orada bir kalınlığı olacak. Eğer dişlerin arası ayrıksa sıkıntı yok. Bunu yapabiliriz. Dişler olduğundan küçükse, dişi biz ekstra uzatacaksak yapabiliriz. Dişlerin mine yüzeyi çok azalmışsa ve biz ekstra o lamine geldiği zaman onun bir 0,3 mm kalınlığı bizim estetik ahengimizi bozmayacaksa yapabiliriz. Ve en önemlilerinden bir tanesi de hastanın istediği renk. Eğer hasta çok çok açık bir renk istiyorsa kesimsiz lamineye uygun değildir. Neden uygun değildir? Çünkü lamine zaten çok ince. Biz o istediği açıklığı yakalamayabiliriz. O yüzden sadece belli bir kesime hitap eden lamine türleridir bu. Şöyle söyleyeyim, 50 kişi lamine yaptırmak istiyorsa maksimum bir ya da iki tanesi uygun olabilir buna.
Endikasyonu bayağı az olan bir uygulama yani hocam.
Evet.
Ama dediğim gibi bu videoyu izleyenlerin tabii iştahı kabararak büyük ihtimal bu videoyu gelmişlerdir. Büyük bir hevesle. Çünkü insanlar bir şekilde dişlerini dokundurtmak istemiyor.
Dokundurtmak istemiyor. Çok insan var böyle gerçekten. Ya onlara şunu söyleyebilirim. Geçin aynanın karşısına bakın. Dişlerinizi şöyle gösterdiğiniz zaman dişlerinizi bir ne kadar uzun olmasını istiyorsunuz. İki, dişleriniz arasında hiç boşluk var mı? Dişlerinizin biraz daha kalın olsa sizi bozar mı? Onların hepsine bakmanız lazım ki eğer bunlar uygunsa o zaman kliniğimize kesimsiz lamine için başvurabilirsiniz ya da başka kliniklere. Ama bunlardan bir tanesini sağlıyorsa, diğerlerini sağlamıyorsa yine uygun olmayabilir. Örneğin mesela dişin arası hiç boşluk değildir. O yüzden sadece mesela dişin araları açılır kesim yapılarak ama yine kesimli lamineye girmiş oluyor. Sadece dişin aralarına hafif böyle girmek lazım frezle. O şekilde de hastaları memnun edebiliriz.
Hocam o kadar girdikten sonra frezle zaten artık normal lamine yapsak olmaz.
Ha bazen şimdi şöyle, biz şimdi mock-up yapıyoruz hastalarda. Mock-up nedir? Mock-up bir ön gösterimdir. Hastadan önce bir ölçü alınır. Bu ölçü teknisyene gider. Teknisyen bilgisayarda bir gülüş tasarlar. Sonra o gülüşe göre bir tane negatif bir ölçü hazırlar. Sonra negatif ölçünün biz içine geçici bir akrilik koyup hastanın ağzına deneriz. Hasta orada görür dişlerini. Şimdi orada bizim kesim miktarımız da belirleniyor açıkçası. Kesim miktarına göre bazen dişi kesiyoruz mock-up'a göre. Bir bakmışız dişlerde hiç ki almamışız aslında. Çünkü dişler oldukça ince. O yüzden yani illa kesimliğe dönecek, çok keseceğiz diye bir şey yok.
Peki bunun dezavantajı var mı hocam normal lamineye göre, yoksa hiçbir farkı yok?
Yani işte dezavantajı, en büyük dezavantajı dişlerin kaba durma ihtimali. Dişlerin kaba durma ihtimali ağızda ve o kabalık hissi o doğallığı örtebilir. Sonra dişlerin istediğimiz renge, tona çekemiyor olmamız. İstediğimiz tona çekemediğimiz için hastayı da biz memnun edememiş oluyoruz. O yüzden biraz daha doğal isteyen hastalar, oldukça doğal isteyen hastalar hatta öyle söyleyeyim. Çünkü size şöyle açıklayayım. Mesela A3 renginde olan bir hasta bize kesimsiz lamine gelse, her şart uygun bile olsa asla ve asla BL2 rengine çekilemeyiz. Asla BL3'e çekemeyiz. Yani maksimum çekilebilecek rakam A1'dir. Belki BL4'tür. Ama dediğim gibi asla çekilemez A3. Çünkü oldukça sarı bir diştir. Zaten bizim laminelerimiz zar gibi ince. O yüzden de bu tedavi kontraindike olur.
Endikasyonu dediğim gibi siz anlattıkça daha da daralıyor hocam <laughs> benim kafamda. Çünkü bu sefer işin içerisine renk kaybı da girmiş oldu.
Renk kaybı da girer. Aynen.
Bunun içine biraz daha o ne diyeyim, kaba hissetmek, böyle büyük hissetmek şey de var. Ama o normal zamanla geçmez mi hocam?
Evet.
Mesela normal lamine yaptığımız hastada bazen diyor ki hocam işte his olarak böyle bir his var diyor. O zamanla alışmak da geçebilir.
Alışmakla geçebilir ama bizim burada istediğimiz şey görüntüsel olarak alışmak. Görüntüsel olarak kişiyi memnun edebilmek. Yani dişlerin böyle çok öne doğru gelmiş, çok kaba bir görüntüyü elde etmeden daha doğala yakın bir seçenek sunabilmek adına söylüyorum.
Anladım hocam.
Peki dayanıklılığı aynı mıdır hocam?
Dayanıklılığı aynıdır. Aynı ama tabii bunu da belli çerçeveler içinde yapmak lazım. Oklüzal temaslarını iyi ayarlamak lazım. Hiç kesim yapmadığımız için dişleri uzatıyoruz sonuçta. Yani uzattığımız için de hastamızın dişleri artık daha uzun olacağı için ısırırken yine temasları iyice kontrol ederek teslim etmemiz gerekiyor. Yoksa hasta yanlış bir ısırmayla önde böyle bir şey ekmeği kopartırken ne kadar kopartmayın desek de kopartabilir hasta. O durumda lamineyi attırabilir, lamineyi kırabilir. O yüzden onu bir dengede, bir ahenkte ilerlemesi lazım o iş.
Ama tabii hocam her şey normal, diğer koşulda yapıldı ve bakıldı. Hastanın bakımını iyi yaptığı koşulda 10-15 yıl kadar ömrü vardır diyebilir miyiz normal kaplama?
Var, evet var. 15 yıl kesinlikle ömrü var.
Çok iyi hocam. Bu tarafıyla da iyi bir şey aslında kendi içerisinde.
Evet.
Peki şey sorayım hocam, bu normal lamineden bir bakım farkı var mı?
Normal lamineden hiçbir bakım farkı yok. Aynı. Dişlerimizi günde 2 kere 2 dakika fırçalıyoruz. Diş ipi kullanmayı unutmuyoruz. Onun dışında başka bir fark söyleyemem. Ancak size şunu söyleyebilirim. İlerleyen durumlarda çok kahve, çay tüketen bir insansanız kendi dişinizin rengi koyulaştıkça lamineniz de koyulaşmış görünecek. Çünkü dediğim gibi çok ince yapılı materyaller. Özellikle prepless, kesimsiz lamineler çok daha ince. O yüzden direkt arkadaki dişin rengini alabilir.
O zaman hocam kullanım ömrü 10-15 yıl olsa da aslında o istediğimiz performansı, evet, çünkü A3 ise hastanın diş rengi A1'e çektik ama zamanla kahve, çay iyi A2'ye kadar.
Elde edememe ihtimalimiz var. A1'e çektik. A2'ye döndü. Ama sadece şunu kazanmış olduk. Diş formlarını değiştirmiş olduk.
Anladım.
Evet.
Hocam şimdi bu videoyu izleyecek kişiler dişlerini kestirmek istemeden Hollywood Smile gülüş tasarımı yaptırmak isteyen kişiler ya, onlara bu diş kesimiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir miyiz acaba?
Şimdi size söz vermiyorum dişlerinizi kesinlikle kesmeden yapacağımızı. Kesimsiz lamineye çok uygunsanız baştaki saydığım kriterleri karşılamanız gerekiyor. Diş kesimi asla korkacağınız bir işlem değil. Oldukça basit bir operasyon. Lokal anestezi altında yapılıyor. Çok az bile kesim bile olsa yine lokal anestezi şart. Hastalarımıza burada işte bir saat gibi bir iş süre veriyorum örneğin. Bir tane dişini prepare etmiş oluyoruz, kesmiş oluyoruz. Ancak kesimlerinden sonra hastalar artık sizler dişlerinizi asla ve asla kaplamasız kullanamayacaksınız. Asla bir laminesiz, bir imeksiz o dişlerle gezemezsiniz. Hemen bir geçiş diş yapılır. Lamineleriniz ya da porselen kaplamanız artık ne kullanacaksa o süreç boyunca o geçiş dişlerle gezeceksiniz. Ondan sonra da zirkonyumuzu kullanmış olacaksınız ya da işte lamine venerlerinizi. Tabii bunun kullanım ömrü 10-15 sene en az. Size bunun hizmet etmesi gerekiyor. 10-15 sene sonra yeniden değiştirilmesi gerekebilir. Bunu da unutmayın.
Bununla ilgili daha kapsamlı video çekelim hocam. Diş kesimiyle alakalı.
Tabii ben dişi burada şöyle diş kesimlerini göstererek de Kese kese. Hatta bir tane kesebilirim sizlere bu modeller üzerinden. Bir güzel detaylı video çekelim.
Zirkonyum kaplamalı.
Hem zirkon videosu, zirkonyum kesim videosunu çekmiş oluruz. Hem aynı videoda lamine keserim.
Evet.
Hepsinin farkını görmüş olur hastalarımız.
Orada da tabii bu işin detaylarını, hastalar açısından önemli notlarını daha kapsamlı bir şekilde konuşmuş oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Bu videoyu izleyenler muhakkak bizim diğer videolarımızı izlesinler hocam.
İzlesinler.
E.max ve zirkonyum.
Lamine vener videom da vardı en başta.
Evet, onlar da vardı. Hepsini onların izleyebilirler. Daha fazlası kafalarına takılırsa bize yorum atabilirler ve tabii ki de ne yapabilirler?
Abone olun lütfen.
Yes. <laughs> Abone olsunlar ve görüşürüz diyorum hocam.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.